Alişan kötü haberleri arka arkaya almaya devam ediyor. Bir süredir yaşam mücadelesi veren kardeşi Selçuk Tektaş'ın durumu kötüye gidiyor. Maalesef tedavi olumlu sonuç vermiyor. Alişan ile birlikte Buse Varol da çok zor zamanlardan geçiyor ve maalesef işler karışıyor. Yaşam savaşı çok zora girdi. Kötü haber için herkes hazır olsun, dendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Alişan art arda aldığı kötü haberlerle sarsılmaya devam ediyor. Bir süredir Demet Akalın ile Sabah Sabah adlı programı yapan Alişan ile Buse Varol, İstanbul'a dönüş yapmak zorunda kaldı. Antalya'da tatil yapan çiftin tatile aldıkları kötü haberle adeta zehir oldu. Kuvvetli aile bağlarıyla, birbirine kenetlenen, en zor zamanlarında birbirine sahip çıkan Tektaş ailesine adeta nazar değdi. Ailenin başına gelenler, yok artık dedirtiyor. Türkiye'nin beyefendi, dürüst, düzgün ve namuslu tavırlarıyla çok sevdiği ve ailesinden biri gibi gördüğü Alişan'ın başına gelenler, herkesi üzdü. Adeta Türkiye yaralandı ve derinden sarsıldı. Herkes dua ediyor ama Selçuk Tektaş'ın durumu her geçen dakika kötüye gidiyor. Hiçbir iyi haber yok. Alişan'dan kötü haber gelmişti. Son dönemin popüler rahatsızlığı olan, ismi lazım değil, hastalığı ile mücadele eden Alişan'dan sonra kardeşinin de testi pozitif çıktı ve maalesef kabus gibi film başladı. Alişan süreci çok hafif atlatsa da, kardeşi için aynı şeyleri söylemek mümkün değildi. Herkesin imrenerek baktığı, helal olsun, ne güzel aile, dediği Tektaş ailesi adeta kabuslarla mücadele etmeye başladı. Selçuk Tektaş, hastalandı ve kamuoyu tarafından bilinen rahatsızlık nedeniyle çok zor günler geçiriyor, adeta yaşam savaşı veriyor. Ve maalesef durumu hiç iyiye gitmiyor. Alişan her gün aldığı haberlerle kötüye gidiyor. Alişan ile hayat arkadaşı Buse Varol, hastanede bekliyor ve doktorların kendilerine acı haber vermemesi için dua ediyor. Son olarak Buse'nin de dua istemesi olayın vahametini gözler önüne seriyor. Selçuk Tektaş'ın bir an önce iyileşmesini ve kendisine gelmesini biz de herkes gibi diliyoruz. Dualarımız, Alişan ve kardeşi için. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.